Cenevre Otomobil Fuarı ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. 170 civarında yeni modelin dünya ve Avrupa lansmanının yapılacağı fuarda otomotiv devleri zorlu geçen yılların ardından krizden çıkış yollarını arayacak. 2008 yılında dünya genelinde 52 milyonun üzerinde olan satış rakamı 2009'da krizin de etkisiyle 51 milyona geriledi. Düzelme sinyali olarak da algılanılan otomobil satışları geçen yıl 57 milyonu geçti. Üreticiler bu yılda yenilikçi ürünlerle ön plana çıkmak istiyor.
Consumers have been expecting electric vehicles on their roads ever since last year.
Tüketiciler geçtiğimiz yıldan itibaren elektrikli araçları beklemeye başladı. Ama bu geçen sene mümkün olmadı.
And they were utterly disappointed that they can't buy them a year ago.
Bir diğer hayal kırıklığı ise bu defada araçların yüksek maliyeti oldu.
And they were equally disappointed that it would cost more to buy them at all.
Yani tüketiciler fazla masrafa girmeden çevreci olmak istiyor, en yeni ürünlere mümkün olan en düşük fiyata sahip olmak istiyor.
So the consumer wants to be painlessly green. He wants to have the newest stuff at the lowest possible price.
Çevrecilikte elektrikli araçlar kadar başarılı olmasa da verimlilik açısından hibrit araçlar hala gözde. Öyle ki yakıt tüketimi konusunda hiç de cimri olmayan Porsche ve Range Rover bile fuarda hibrit modellerini sergiliyor. Toyota ve Honda ise bu alandaki öncülüklerinin keyfini sürüyor.